Yürek darda gel can sana mecbur.
Koray Güzel.
Can sana mecbur.
Kırgın değilim sana. Paramparça ettiğin kalbimi toparlamaya çalışıyorum. Gelişini hak eden de bendim, gidişine göz yuman da. Dört duvar arasında sensizlikle yüzleşiyorum. Dokunduğun hiçbir şeye bakamıyorum. Koca bir evde, koca bir yalnızlık oturmuş yüreğime. Eskisi gibi dağınık değilim. Dağınıklığım sadece sensin. Çok özledim. Sabahlara kadar sol yanımda sızlayan da sendin. Sebep olduğun yaraya kabuk olmayan da sen. Kaç gece yağmurunda ıslandı bu şehir. Gözlerine sürme olup akan da bendim siyah siyah. Çaresi var mıdır bilmem. Bildiğim tek şey can yanım sendin. Giderken değil yanımdayken canımı alıp gitseydin. Umutlarım bile yeşermiyor. Dalında kurumuş bütün yapraklar. Her yanım kırık dökük. Toparlamaya çalıştıkça daha da derinden vuruyor hasretin, özlemin. Çırağında yanıyorum ey yar. Ben seni çok özledim. Ya sen?
Koray Güzel.
Can sana mecbur.